Keşke hafızamı kaybetsem de tekrar izlesem dediğim iki üç diziden birisi Breaking Bad. Diğer analizlere baktığımda çoğunluk Walter White'ın potansiyelini gerçekleştirememiş ve suça bulaşmış bir adam olarak ele almış. Ancak bu cevap benim için yeterli değil. Bu çıkarımlar Walter White kadar yetenekli insanlar için oldukça yüzeysel kalıyor. Ben Walter White karakterinde Machiavelli kişilik bozukluğu, travma sonrası stres bozukluğu, tanatofobi, haklılık, değersizlik ve kötüye kullanım şemalarının izlerine rastladım. Ben rehberiniz Osiris ve karşınızda Walter White. Sıradan bir kimya öğretmeni nasıl hırsızlık, uyuşturucu, cinayet ve çocuk öldürme içeren bir suç imparatorluğu kurdu, tek tek anlayalım. Unuttuğumuzu sandığımız birçok olay uygun bir tetikleyiciyle kendisini tekrar gösterir. Walter'ın hayatı birçok trajediyle dolu. Önce sevgilisi ve arkadaşı beraber olup gri madde ismini verdikleri projeyi çalmış. Hem ailesini geçindirmek hem de kas hastalığına sahip oğlunu tedavi ettirebilmek için ek işler yapmış. Buraya kadar sadece etrafındakileri mutlu etmeye çalışan, hakkını arayamayan ve ne kadar iyi olursa olsun çabaları boşa çıkan bir adam ile tanışıyoruz. İyi insanlar bir gün hak ettikleri güzelliklerin bir gün kendilerini bulacağına inanır ve ömürlerini uyum içinde tamamlar. Fakat herkesle iyi anlaşan orta yolcu Walter için yol ayrımı işte tam da burada gerçekleşiyor. Ömründe hiç sigara içmemiş Walter White akciğer kanseri olduğunu öğreniyor. Hayatındaki en büyük o kötü kırılma gerçek oluyor. Başka seçeneği kalmayan iyi insanlar yanlış yolları tercih ederler. Sonra da zafere giden her şey artık onlar için mübahtır. İster suç işleyelim, ister toplum için faydalı bir konu üzerine çalışalım. Amatörler için başlangıç kuralları aynıdır. Ve sonuçları ne kadar ağır olursa olsun yozlaşma başladığında ne için mücadele verdiğimizi yavaş yavaş unuturuz. Walter için de bu durum geçerli. Başlangıç motivasyonu her ne kadar ailesinin maddi sorununu çözmek olsa da her adımda daha güçlü, daha radikal kararlar ile yaşayamadığı hayatının intikamını aldı. İşlediği suçları kendi içinde normalleştirip bir şekilde paçayı kıvıracağını sandı. Ve ortaya şahane bir hikaye çıktı. Peki sizler Walter White'ın en çok hangi seçimine kızmıştınız? Sizleri yorumlar kısmına bekliyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.